Evet, şu anda İstanbul Educaturk Eğitim Fuarı'nda İstanbul Kültür Üniversitesi'nde standındayız. Hem sosyal medyadan hem de direkt olarak arkadaşlarımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Bileti beğendin mi?
Facebook'ta yayınladığımız, sayfamızda yayınladığımız postumuza yorum yapan ve iletiyi beğenen arkadaşlarımıza sinema bileti hediye ediyoruz. Bu yüzden öğrencilerin yoğun talebi altındayız. Şu anda en kalabalık stand İstanbul Kültür Üniversitesi standı. Şu ana kadar yaklaşık 4000 öğrenciye ulaştık. Hedefimiz bugün sonuna kadar 7000 öğrenciye ulaşmak. Bu arada sosyal medyada çok fazla yorumlar var.
Yok, o ben değilim. Bu ben değilim. Tamam. O ben oradayım.